Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi midye kabuğu yelek örneğinin ön kol kesimi ve yaka kesiminden biraz bahsedeceğim. Şimdi e, videomuzu yeni görenler için iki numara tığ kullandım. Böyle angora somon renginde de simli ipimiz var. Hafif böyle simleri var içinde. Angora. Şimdi yeleğimiz üç parça halinde değerli izleyicilerim. Şöyle iki, dört, altı, yedi tane bir önü için örneğimizi yaptık. Kol altına kadar da elli santim. Şöyle sayalım: iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört tane örneğimiz var. Sonra burada kol altında kesiyorum. Ee, yukarıya doğru hem yakadan hem de kol altından iki örnekle devam ediyoruz. yedi örneğimizin iki tanesiyle devam ediyoruz. Diğer ön parçası da aynı şekilde bakın. Şimdi ondan bahsedeceğim bugün. Arkası için de aynı uzunlukta yapıyoruz. Ee, ön, arka, önlerde yedi örneğimiz vardı. Arkada da on üç tane örneğimiz var. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tane bir örnek eksik yapmış olduk. O da aynı kol altına kadar elli santim. Sonra yukarıya doğru istediğiniz uzunlukta yaparsınız değerli izleyicilerim. Şimdi hemen şöyle yeleğimizin parçası burada dururken iki parçası arka ve önü. Biz de diğer ön parçasının kol ve yaka kesiminden anlatalım. Şimdi şöyle bakın. elli santim ördükten sonra şurada hemen iki sıra trabzan ördüm. Daha çabuk sizler için hazır olsun diye. üç sıra örüyorum değerli izleyicilerim trabzanımızı. Yani modelimizin üzerine hemen iki sıra trabzan ördüm. Şimdi devam ediyorum. Bakın şöyle üçüncü sırasıyla beraber devam ediyorum. Burada sayalım kaç tane trabzanımız varmış. Şimdi dört tane oldu. Böyle devam ediyoruz. Yani hem örneğimizle hem de kol altı trabzanla. Yani iki sırada yapabilirsiniz. Yani sizin tercihiniz. Ben yıllardır böyle üç sıra trabzan örüyorum. Kol altı için. Bu büyüklükte yaparsanız değerli izleyicilerim üç bobin yetmedi. üç buçuk bobin falan gidiyor. Bu örnek biraz ip topladığından hep trabzanlı, yani dolgulu bir örnek.
O yüzden yani dört bobin almanız gerekir. Şimdi bakın sayalım: iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi tane trabzan yapmışız. yirmi trabzandan sonra yine örneğimle devam ediyorum. Zaten örneği midye kabuğu olarak paylaşmıştım. Ben Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımızda. Tekrar burada devam ediyoruz. Bakın burada sekiz tane trabzanımız var. Beşincisine batıyorum önce. Şu şekilde. dört tane aynı yere trabzan örüyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Hemen arkaya batıyorum. Bakın. Hani arkada dördüncü trabzanın en tepesine yine dört tane trabzan olarak örüyorum. Modelim bu şekilde birinci sırası. Sonra üç zincir çektim. Yine araya böyle sık iğneyle tutturdum. Tekrar üç zincir. Yine aynı şekilde modelimi devam ettiriyorum. Bak bir, iki, üç, dört, beşinci trabzana batıyorum değerli izleyicilerim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Sadece benim çektiğim videolar size günlük olarak bildirim geliyor. O yüzden abone olmanızı istiyorum. Yine üç zincir bakın. Yine aynı yere batıyorum. Sık iğne, sık iğneyle tutturdum. Tekrar devam ediyorum bakın. beşinci. Şimdi şurayı kadar öreceğim. Siz o arada yeleğimi böyle yakından yavaş yavaş izleyin. Sıkılmamanız için. Ben hemen hızlıca aynı örüyorum. Kol e, ve yaka kesimi dedik. Yaka kesimine geldiğimiz zaman yine kaldığım yerden devam edeceğim. Harika bir model. Tam e, bir bayan yeleği, çeyizlere, bohçalara örebileceğiniz bir model sevgili izleyicilerim. Model kolay. Yalnız biraz ağır giden bir model. Bir de ip toplayan bir model bu. Bazen üç bobin yetiyor yeleklerimize. Bazen bu modelimize yetmedi. Devam ediyorum, sizlerle konuşuyorum. Şimdi bakın burada ördüm. Şimdi yaka kesimini bu e, kol altındaki trabzanımla aynı anda başlıyorum. Şimdi burada bakın dört bir yana trabzan yapmıştım. dört bir yana trabzan. Normalde sekiz tane. Şimdi kol altındaki trabzanları başlarken altı taneye düşürdüm. Şimdi daha da eksiltiyorum. Bakın bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Şimdi de dört tane trabzan öreceğim yan yana. Şimdi iki ördüm. Bir zincir çektim. Şöyle yine arkaya doğru battım.
Şöyle. Bakın. Şimdi de iki tane. Yani örneğimizi eksiltmiş oluyorum. Şimdi de iki zincir çektim. Burayı sık iğne ile tutturdum. Tekrar iki zincir. Yine devam ediyorum. Bakın buradaki trabzanlarımla. Sadece eksiltme işini ön yüzde yapıyoruz. Arka yüzde hiç eksiltme yapmıyorum değerli izleyicilerim. Bakın şimdi buradaki sekiz tane üç zincirle döndüm. Burada yedi sekiz tane trabzanımla önce devam ediyorum bakın. Sıramı böyle tamamlıyorum. Şimdi iki tane zincir çektim. iki. Buradan hemen devam ediyorum bakın. Şu dört tane trabzanım vardı ya, iki iki örmüş olduğum. Şimdi hiç eksiltme yapmıyorum. dört tane trabzanımın üzerinden aynı şekilde örüyorum. Burası arka yüzü. Arada üç tane zincirim var. Yine alt ucundan başlıyorum bakın. sekiz tane trabzanımı örüyorum. Her trabzanın alt ucundan bakın. O yüzden biraz ağır bir model. Şimdi kol altı trabzanlı olan yere kadar bu şekilde örüyorum değerli izleyicilerim. sekiz trabzan, üç zincir. Şuraya kadar devam edeceğim. Kol altı kesme yerinde gösterip bugünkü videomu bitireceğim sevgili izleyicilerim. Ben şöyle katı alınmasın. Yavaş yavaş böyle örerken siz de yeleğimi izleyin. Yine kol altına geldiğimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kaç beden diye sorarsanız yani kırk beden e, rahatlıkla olur sevgili izleyicilerim. kırk beden, kırk iki bedene olur mu? Şimdi bilemiyorum ama dolu dolu kırk beden diyelim. Bu büyüklükte önler yedi, arkada on üç örnek yapmıştık. Biraz ağır gittiği için çabucak çıkamadım böyle sırayı. Hemen kaldığım yerden yine devam ediyorum. Şöyle siz de görebilirsiniz. Son çiçeğindeyim. Yani midye kabuğu diyorum. Şuradan devam ediyorum. Bakın. Hemen tamamlıyorum sıramı.
Şimdi burada üç sıra trabzanım vardı sevgili izleyicilerim. Buradan şimdi iki veya üç tane zincir çektikten sonra yedi tane trabzanını örüyorum. Ön bandında yedi tane trabzanım vardı. Burada da yedi yapıyoruz. üç, altı, yedi. Diğer kalan trabzanlarımı bırakıyorum. üç tane zincirle artık yukarıya doğru devam ediyorum. Hiç eksiltme falan yapmıyorum kol altında. Sadece ön yakasında iki örnek kalana kadar eksiltme yapıyoruz. Zaten bitmek, yani bitirdiğim önde de belli. Burada hep üç zincir, tekrar üç zincir. Şimdi yine aynı modelle devam ediyorum. Beşinciye batıyorum. Bak. Şurasını yapıp bırakıyorum sevgili izleyicilerim. Hep aynı. Sadece önde eksiltme yapacağız. Bakın şimdi burada kol altı belli oldu. Önden de burada iki tane trabzan yapacağız. Sonra diğer örneğe geçeceğiz. Burada bakın şöyle iki örneği kol altı için yapmıştık trabzan. Diğer örneklerimizde bakın şuradan iki, bir, sonra tekrar örneğimizi sekizde altı bıraktık, dört bıraktık, iki, bir bıraktık. Tekrar altı, dört, iki, bir. Sonra da iki örneğimizle hiç eksiltmeden yukarıya doğru devam ettik. Beni izlediğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Takipte kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın ve örgüyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.